Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bir önemli kulüp duyurusu daha yapmak istiyorum. Çok kısa bir zamanınızı alacağım. Arkadaşlar ben daha demin şey oldu. Bir arkadaş şey attı bana. Nasıl diyeyim? Tanımadığım birisi bu arada. Yorumlarda yazmışsınız emeksiz bir şekilde arkadaşlarınla yapmışsın diye. Şimdi Blackpink Rose geri bana şey yollamamış. Bu arada onun profiline bakayım. Arkadaşlar şöyle bir olay var. Sizin benim kulübüme girmeniz için öbür kulüplerden çıkmanız gerekiyor. Yani mesela başka birisi attı şimdi bana. O kabul ettim ben onu, kabul edilemedi dedi. Sonra işte oyuncu başka kulüpte dedi. Ondan dolayı ilk önce kendi kulübünüzden çıkmanız gerekiyor. Sonra benim kulübüme şey yapmanız gerekiyor. Davet atmanız gerekiyor. Kulüp duyurusu da bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.